Gazete ilanlarını, internetteki ilanları, dergilerdeki ilanları vesaire doğru okuyabilmeniz sizin boşu boşuna vakit kaybetmemenizi, gereksiz ve başarısız mülakatlar yaşamamanızı sağlar. Bir ilan doğru okumak ne demektir? Karşınıza şöyle bir ilan geldiği zaman, bu genelde uzun bir ilan olabilir. Aşağıya doğru devam eder. Biz geri dönelim. Şimdi ilanı nasıl okuyacaksınız? Bir, ne arıyor? Bakın, Türkiye'de bazı kavramlar karışık. Satış mühendisi, satış temsilcisi, satış sorumlusu, satış yöneticisi, satıcı. Yani çoğu kavram için böyle. İlaç reprezentantını bile satış temsilcisi olarak düşünüyoruz. Dolayısıyla yukarıdaki iki kelime size çok şey ifade eder. Bir kere bu firma satış temsilcisi arıyor. Yani satış yöneticisi aramıyor. Gelen nitelikleri okuyalım yavaş yavaş. Bir kere ciddi bir ilan bu. Yani her şeyi anlatmış. iki üç kelimelik ilanlardan değil. İlan okuyabilmenin birincisi çerçeveye, resme bakmaktır. Bütünü görmektir. Tercihen, bazıları tercihen yazar. Bir yıl ve üzeri süreyle bilmem ne de tecrübesi var. Şimdi bir yıl ve uzun süreli istiyorsa bir kere sizi sıfır istemiyordur. Burada ne olur yalan söylemeyin. Bilmem nerede yaptığınız staj, eşin dostun yanında yaptığınız naylon çalışma vesaire, bunlar bir işe yaramaz. Çünkü bu firma bunu koyu harflerle yazmış ve ciddi istiyor. Koyu harflerle yazılan şeyler daha önceden başına gelip tecrübe ettiği şeylerdir. Artık canına tak ettiği şeylerdir. İkinci aşamaya gelirsek işin lise, yüksekokul, üniversite mezunu. Aslında bunları ayrı ayrı maddelere yazması gerekiyordu ehliyet sahibiyle birlikte ama maalesef birleştirmişler. Ee, ve e, ehliyet sahibi aktif araç kullanabilen. Şimdi ilana baktığınız zaman yüksek okulda, üniversite mezununun üniversitesinin ü'sünün büyük olması falan, firmanın maalesef ilan verirken Türkçeyi çok düzgün kullanamadığını görüyorsunuz. Dikkat ederseniz bu birazcık sorun <laughs> yaratıyor. Yani firma ile ilgili bu bile size bir fikir veriyor. Yüksek okul bir mezun, şey özür dilerim, yüksek okul, üniversite özel kelime değildir. Özel isim olmadıkları için Ü harfinin, O harfinin büyük olmasına bir kere gerek yok. Burada yüksekokulun birleşik ayrı yazılmasını bile tartışırım. Meslek yüksekokulu dahi yazılmalıydı. Bu küçük detayları bile görmeniz lazım. Burada ehliyet sahibinin bir alt satırda olmaması bile bir hata. Geçtik. Ehliyet sahibi ve aktif araç kullanabilen demek, sizin o mülakatta ben aslında trafiğe çıkıyorum ama şöyle olursa böyle olur, bu şehirde araba kullanmadım, yazlıkta çok güzel sürüyordum gibi yalanlarınızı ve bahanenizi kabul etmez demek. Buna da dikkat edin. Burada sizin çok mobil olacağınızı bilin. üç. İletişim beceri güçlü, sonuç odaklı. Burada önemli olan kelime ne biliyor musunuz? Sonuç odaklı. Yani kotayla çalışacaksınız Türkçesi. Kota demek, bakın buradan nereye kadar varacağım. Kota demek maaşınızın yüksek olmayacağı, maaşınızın üçte birinin, isteyeceğiniz maaşın üçte birinin primle verileceği demektir. Siz bunu hesap olarak söylersem size, gidip de istediğinizde ben bin beş yüz lira istiyorum derseniz, aa tabii ki biz size bin beş yüz lira veririz. Bunun binini maaş, beş yüzünü prim olarak verelim. Kotanız beş yüz adet, beş yüz taneyi sattıkça beş yüz lira alırsınız gibi bir hesaplamaya gidecek. C, yani dördüncü pardon C diyorum, D. Hedef odaklı çalışmayı seven, uygulayabilen, işte yukarıdakini aynen Teyit eden şey bu. Hedef odağı demek, satışta kotanız olacak demek. Bir hedefiniz olacak, onu tutturamazsınız, maaşınızın geri kalanını alamazsınız demek. Kötü değil, mantıklı ama dürüst değil. Burayı kodla yazabilirlerdi. Sunum becerisi yüksek ikna, ikna kabiliyetine sahip, bu becerisini satışla sonuçlandırabilen, bir kere üç maddedir aynı şeyi söylüyor ama hatta dört maddedir, iletişim bölgesinde hedef odaklı falan, e, aynı yere varıyor. E, sizden satış bekliyorlar. Bu ilana başvurup da işe başladığınız zaman diyecek ki bak ilan buydu. Sen satışla sonuçlandırabileceğine inandın. Satıcıya, satış temsilcisine, satış mühendisine verilen maaş hep göze batar. Yani size prim vermekten zaten işi bu değil mi? Yapsın. Zaten satmak için burada. Dolayısıyla bunu biraz futboldaki forvet gibi düşünün. Gol atmadığınız sürece hiçbir yere varmazsınız. Çok pas yapmanız, içeride çok koşmanız, çok imkan yaratmanızın, firmaya katkıda bulmanızın hiçbir faydası yok. Buradaki bu becerisini satışla sonuçlandırabilen kelimesiyle her şey özetleniyor. Yani siz satışla sonuçlandıramıyorsanız hiçbir işe yaramayacak. üç ay sonra çıkartılırsınız. Bölgesinde bulunan müşterileri potansiyeliyle yönetecek, müşterinin ihtiyaçlarını belirleyebilecek ve yönlendirebilecek. Demek ki burayı yine özetlersek ki ben şurada yanlış basılan virgüle de bakarım. Neyse. Size bir kota verecekler vesaire, satış için dışarı çıkacaksınız ama aynı zamanda cold call denilen telefonla arama da yapacaksınız. Yani sizin müşteri bulmak için sürekli dışarıya aramanızı isteyecekler, baştan bilin. Bu kimilerin insanların yeni kontak bulmakta, yeni insanlarla konuşmakta sorun yaşadığı için tehlikeli olabilir. Ve düzenli olarak rapor isteyeceğini baştan söylüyor size. Çalışmalarını bilgisayar ortamında raporlayabilecek kişi istiyorum diyor. İşin detayına geçersek iş tanımı denilen bir şey var. Çalıştığı bölgede, keşke bu bölgede de B küçük ya da şuradan bir kesme işareti olsaydı, B büyük olacaksa çok önemliyse, çalıştığı bölgede belirlenen satış hedeflerine e, ulaşması için bir çalışmada bulunması için. Aslında yukarıyı teyit ediyor ama dikkat ederseniz sizden bütün iletişim araçlarını kullanmanızı istiyor. Buradaki araçlar içerisinde de dikkatinizi çeksin, katalog gösterimi var. Yani sizin elinizde bir katalog olacak, bilgisayardan ziyade belki de katalogla uğraşacaksınız. Sizden müşteri araştırması yapmanızı istiyor. Yukarıyı tekrarlıyor. Kendi portföyünüzü sağlayın diyor. Portföy müşteri listeniz demek, müşteri alanınız demek. Ve X firmanın, burada firma ismini gizledik. X firmanın ürün kataloglarını çok iyi takip edecek diyor. Buradaki firmaya göre çalışmalı. Firmayı da bir tanımlamanız gerekiyor. Daha da aşağı inersek işin sıkıcı, tehlikeli, sakat tarafına geliyoruz. Satış yapılacak müşterilerin tahsilatlarını gerçekleştirmek, tahsilatlarının zamanda yapılmasını sağlamak ve raporlarını tutmak. Bu raporları da düzenli iletmek. Bakın, satış yapmak ayrı bir şey.
Tahsilat apayrı bir şey. Burada son iki maddenin sizi çok riske sokabileceğini bilin. Yani bazen bu tahsilatları yapmak için dünyanın yoluna gidip red, e, hakaret, olumsuz şeylere karşılaşabilirsiniz. Ben bu ilanı yanlış buluyorum. O yüzden de böyle ilanlarda lütfen baştan sona ilanda yanlışlar var. Siz de başvurmamaya özen gösterin.